Merhabalar.
Orada tutma mal.
Kanka beni çekmiyorsunuz.
Kanka merhaba.
Evet arkadaşlar, bizim kanalımıza hoş geldiniz.
Bir dakika ben. Ama herkes duydu.
<laughs>
Kanalımız ama ben yokum.
Neyse.
O parmak ne orada?
Bugün Kapadokya vlog başlatıyoruz.
Kapadokya'ya gidiyoruz. Ama pek iyi bir giriş olmadı.
Ya esmer kalk sarışınlar.
Babayla zor yarışırlar.
Babayla zor yarış. Ben de bir birdir.
Ne kadar komik.
2 2'dir. 2 1 değil. 2 1 değildir. 1 2 değildir.
Hadi git şimdi.
Molalarda falan yine çekeceğiz.
Hadi git.
Tamam. Yola çıkalı yarım saat falan oldu.
Git buradan.
Evet. Bay bay de. Tuana'yı da bir çek.
Ecem, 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 Ecem.
Tuana
Ben de buradayım bu arada arkadaşlar.
Yaşasın.
Oha!
Arkadaşlar birinci molamızı vermiş bulunmaktayız.
Ve saat şu an tam olarak 23:50.
Evet. 2 saat olmuş kadar. Ben çok şöyle geleyim.
Gözükmüyorum.
Merhabalar.
Hello, what is your name?
Açım.
Arabic. Biz Sevim'le yaşamaya çalışıyoruz.
Diyorum. Çok sardı o konu.
Bu moladan sonra dizi izliyoruz.
Kanka bizi çok daraltıyorlar.
Haydi bakayım. Ne izleyeceğimizi söyleyeceğiz.
Nasıl bağlantı?
Sevim'le Oo.
You izleyeceğiz. Ay ben onu izlemeyeceğim. O tek başına izleyecek.
İzleyeceksin kanka.
İzlemeyeceksin. Ay izlemeyeceğim.
İzlemeyecek dediğini de açıkla buraya.
İzlemiyorum. Yok.
Bye bye. Kapadokya. Aferin.
Ne yaptın kanka?
Lan şal yüzünden şalım.
Şalını Ha dedim sıçtın herhalde.
Hala ikinci molamızdayız. Evet. Bitmedi. Tırnaklarını göster.
İkinci mi oldu? Ta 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 ta.
Ben de bu kanalda yok muyum?
Balcı nerede balcı? Az önce 35 dakika boyunca çakmaklarla oyun oynadık. İsim çakmaklarıyla.
Evet bayağı eğlendik. Esa'yı bayağı rencide ettim. <laughs>
Sana ne yaptığını göstereyim.
Merhaba.
İstemiyordum.
Ne yaptın?
Bizden mi çıkıyor aşk?
Ne yaptın? Sana yaptım sanırım.
Bizden mi çıkıyormuş abi ben? Pardon.
Biraz uyumayı dener misiniz?
Uyudum zaten.
Yok, ben denemeyeceğim.
Hadi gösterelim.
Hayır, göstermeyeceğim.
Ya göster.
Hayır ya.
Ben Ecem.
Hayır ya.
Ben anlatacağım.
Niye kızıyorsun? Ha, göster.
Git buradan.
Kapatıyorum.
Dur şu burada mı kalsın?
Çayı da gel.
Ortadan banmak daha güzel.
Çaya gel. Çaya gel.
Sunum.
Çaya gel.
Bir dakika. Çek beni. Bloğa koyma.
Onu ağzına... Çok güzel bir yere geldik bu arada.
Fotoğraf zannetmiştim.
Yok.
Çekinelim.
Ya.
Bunun amacı ne peki?
Ben kameram açılmıyor. Çekilmesini istemiyor.
Çocuk çık.
Daha çıkarken çekecek.
Kanka bunların da doğal ortamı burası.
Beni çek. Merhaba arkadaşlar, bugün Kapadokya'dayız. Peri bacalarının için peri bacalarının tarihinden size biraz bahsedeceğim. Bu kadardı.
Ecem.
Karşılıklı.
Şeyler var ya, vlogcular birbirini yakalıyor.
Ha, tamam. Oğlum bunlar yine nereye gitti?
Bak bak bak. Oraya gittiler kanka.
Kanka bunların doğal ortamı burası bak. Yoldan geldik. Oradan inemedik. Ya. Tamam.
Da şaraphane. Böyle. Merhabalar. Pardon.
Arkadaşlar biz şimdi otele geçecekmişiz. Saat 3 ya da 4. Sizin yerinize gittim. Esra'nın odasını böyle tıklattım. Böyle böyle yaptım. Uyuyorlar. Umarım uyandırmamışımdır.
Biz Sevim'le beraber kalıyoruz. Ecem Sude ile kalıyor. Esra ile İrem'le beraber kalıyorlar.
Evet.
Bunu bir de kafa yapar mısın?
Hadi git televizyon izleyeceğiz biz.
Ne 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 ne.
İzlemeyeyim mi?
Aynen. Git kendine.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Merhabalar.
Merhabalar. Bu ışık üzerine.
Biz akşam yemeğimizi yedik.
Ben ışık düzeneği.
Biz yemek yedik.
Evet. Oteli gezdik.
Dolaştık.
Şimdi otelin dışında geziyoruz.
Hiç egzantrik bir şey olmadı ama çok güzel bir mekan bulduk otelde.
Evet. O artık orası Aslan burayı yer beğendi.
Önümü göremiyorum.
Işık yok biz <laughs> ışık yok biz geziyoruz.
Ben yürüyen şeyler görüyorum orada.
Haber veririz. Arkadaşlar saat şu an gece 1.
Ay, Hello Kitty pijamalarımıza bakın. Aynı. Çok korkunç. Saat bakın gece 1.
Peki ne yapıyoruz? Niye çıktık ki?
Bak akşamları çok soğuk oluyor. Arkadaşlar günaydın. Günaydın. Biz şimdi benim sesim bir taraflarımdan çıkıyor. Şimdi kahvaltı yapacağız. <clears throat> Ecem'le Sude uyuyorlar odada. Odada uyudukları için onlar gelemediler. Onlar geç kalacaklar. Ama biz kahvaltı edeceğiz şimdi. Sonra da tekrardan yolculuğumuza başlıyoruz. Bir yerlere gezeceğiz. Tekrardan açarız. Biz öptüm.
Günah arkadaşlar.
Günah.
Sude'yle geldik, yemek yiyoruz.
Evet. Çok şükür geldiler.
O kadar.
Evet. Otobüste görüşürüz.
İrem Tuğan'ı sevmiş. İrem nerede?
Tamam.
Bye.
Ben sadece Allah. Kesin eğilmene gerek var mı?
Selam. Biz nereye gidiyorduk şimdi? Güvercinli bir yere gidiyoruz.
Güvercin falan besleyeceğiz. Bir de dilek tutacağız. İnşallah. Dileğim belli. Şuraya yazabilirsiniz.
Rüyam belli.
Duam belli, dileğim belli.
Evet, rüyam belli.
Su içtim. Tam içemedim.
Evet. Hacı Bektaş Veli'nin bir şeyine gittik. Orada ay benim sesim çıkmıyor. Orada bir tane çeşme var.
Travesti.
O çeşmeden su içiyorsunuz, dua ediyorsunuz, dualarınız kabul oluyor Allah'ın izniyle. O yüzden su içtik oradan. Sesim yok. Bakalım nerede?
Ecem.
Ama buraları kesiyoruz.
Dur Aslı teyzem izliyor. Aslı teyze ben buranın ahlak bekçisiyim.
Buraları kesiyoruz.
Ve her zaman
Gel bakalım. Biz muhteşem manzaralı bir yere geldik. Gelsene kanka.
vlog vlog.
Vlog çekiyoruz. Evet.
Fotoğraf olsa zaten konuşmayız.
Evet, nasıl konuşalım? Gördüğünüz gibi. Ve burada da <laughs> sesim yok.
Ama o taraflar güzel. Değişiklik.
Burada da böyle güvercinler var. Burası güvercin vadisi olarak geçiyor.
Ese bu bölümde travesti.
Sonra tabii şu uçlar ama güvercinler vadisi olarak da geçiyor.
Güvercin nerede? Güvercin nerede?
Güvercinler burada bir yerde uçuyor ama şurası bak ay kadını çektim.
Kanka sen düşeceksin orayı.
Şurası gözükmüyor. Şurası çok güzel, şu uç olan yer çok güzel. Ecem nerede? Ecem yok olmuş. Size Ecem'i gösteremiyorum. Neyse. O şekilde yani. Öpüyorum. Yeni kültürel bölgemizde görüşmek üzere. Ay yakaladık.
Ecem'i bulduk.
Kaçı.
Bazen de yakalanır.
<laughs> Kovalandım bilmiyordum.
Akşama çaya bekliyorum.
<laughs> Ya biz bütün video seni kovaladık valla.
Ben aradım, dedim ki Ese yanımıza gelsene de dedim.
Evet işte geldik sonra da.
Kuzen gücü.
Evet.
Kuzen dayanışması.
Bravo.
Arkadaşlar biz yemeğe iniyoruz.
Neyse biraz
Ben vlogger işini biraz unuttum. Vlog çekme işini umarım arkadaşlarım çekmişlerdir. Bir şey olmaz. Bu da açık, kapı açık.
Sude? Şunu sür de
Bu bir vlog baskın videosudur.
Kanka bizim kapı kapalı.
Ese konuşur musun?
Of ya. Kıyafetimin üzerindeyken herkes pijamalı giydi. Kıyafetimi çıkarıp tekrar pijama giydim.
Sen önce sesini
Sen bir motivasyon, biz sana bir kuzen motivasyonu. Bak ikimizin sütüyle.
Evet ama bunu çıkaracağım.
Ah be.
Çünkü bu kadar güzel durmuyor bunlar.
Buralarım çok terli durur mu kanka?
İrem'im.
Ya iki aynaya bakacağım geliyor mu dedim.
İnanma. Bu arada cahil. Sude'nin üzerindeki hırka var ya, onun aynısı bende de var. Neden?
Evet.
Bizim Ecem'in bütün kıyafetlerimiz aynı. O yüzden.
Biz direkt grup olarak bir match kıyafet şeyiz.
O yüzden.
Ağzını kazı devirme.
Kanka ne oluyor?
Ece'nin saçından geri.
Kanka çok korktum.
Arkadaşlar günaydın. Saat sabahın 5'i.
Ben yokum.
Bakın saat sabah.
Bu kanal benim değil mi?
Pardon 6'sı 7'ye geliyor.
Ben de görünmek istiyorum. Şey odaklamıyor bir saniye.
7'ye de. Biz bakın gün doğumundaki balonları seyretmeye geldik. Benim sesim hala düzelmedi. Ecemler uyuyor. Onlar gelemedi. Onlar uyuyorlar. Öyle.
Arkadaşlar biz hala buradayız. Burası neresi oluyor tam olarak?
Ecem yazdı. Tam videoyu başlattığımızda Ecem yazdı. Ecem seni seviyorum. Arkadaşlar şimdi durum güncellemesi yapıyorum.
Şimdi evime geldik.
Biz otelden çıkış yaptık. Sonra otobüsle biraz yol gittik. Şu anda bildiğiniz yer altındayız. Merhaba deyin. Bildiğiniz yerin altındayız. Yerin 7 kat altına iniyoruz. 7 kat. Size birazcık etrafı göstereceğim. Çok dar yollar var ve çok ses var. O yüzden kapatıyorum. Sesim de yok. Bay bay. Bayağı sardı bu.
Evet arkadaşlar.
Arkamda bir şey yok değil mi? Sardı yani.
Evet Efe yorumlarını alalım.
Mağarada yaşarmış dedim birazdan. Evet. Biz şimdi çok güzel bir yere geldik. Ihlara Vadisi'ne geldik. Burası 14 kilometre bir yürüyüş yolu. İki dağın arasında. Yani vadi oluyor.
Evet. Sardı biraz yürümek.
Merhaba.
Evet. Kültürel tarih videomuz.
Doğal ortamıma geldim arkadaşlar. Benim köyüm buraya benziyor.
<laughs> Birazcık etrafı göstereyim. Ihlara Vadisi'nden sonra tekrar otobüse gideceğiz. Sonra Tuz Gölü var yolumuzun üstünde. Ona gideceğiz. Sonra Tuz Gölü'nden sonra İstanbul'a gideceğiz.
Tuz Gölü Van'da mı?
İstanbul'u çok özledin mi?
Biraz.
Van'a mı gideceğiz?
Ben İstanbul'u çok özledim.
Van'a mı gideceğiz?
Ben de özledim aslında. Hayır.
Tuzgölü.
Ya. Yani özlemekle özlememek arasındayım ama burası çok güzel. Yani buralar.
Ben İstanbul'u, odamı, evimi, yatağımı çok özledim.
Bayağı güzel. <laughs> Yatağım ben de.
Evimi özledim.
Evet arkadaşlar Tuz Gölümüz burası.
Ay dur. Bakın böyle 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 böyle. Aa.
Bir çıtır görüyorum.
Evet.
Ve parlıyoruz bu arada.
Bayağı parlıyoruz hem de. Oha.
Şöyle yapsak onu kıssam biraz.
Niye böyle parlıyoruz?
Ha tamam.
Tamam.
Yer beyaz çünkü.
Tamam.
Sonra
Ben de görüneyim. Ben beni kötü teşekkür ediyorum.
rica ederim. Neyse işte yemek yedik. Sonra Ecem şu an otobüste uyuyor. Biz de Tuz Gölü'ne geldik. Bu Tuz Gölü bizim son durağımız.
Bunların hepsi tuz bu arada.
Evet.
Farkındasınız değil mi?
Bu Tuz Gölü bizim son durağımız. Bundan sonra hiç durmuyoruz. Sadece mola veriyoruz ve İstanbul'a sürüyoruz artık. Yani İstanbul'a gidiyoruz.
Saat şu an 14:50 falan biz tam 5 25'te mi arabada olacaktık?
Tam 5 saat. Ay YouTube'a girdim. Tam 5.
24.
Galiba. Ne?
20 ya da 15 ya da 25'te otobüste olacağız ve İstanbul'dan çıkacağız artık çünkü geç kalmışız.
Bir hafta sonra. <laughs> Bir hafta sonra.
Bir hafta sonra okulda videomuzu kapatıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Siz de bir şey söyleyin.
Teşekkür ederim. Bay bay. Arkadaşlar vlog bitti.